Hep genelde Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili böyle kötü konuşurdum. Ama şu an son özellikle 6 aydır Türkiye ekonomisiyle ilgili iyi konuşuyorum. Çünkü Japonya'nın borçluluğu kişi başına gelirinin 235, %230, yani 2,5 katı. Türkiye'nin toplam gelirinin borçluluğa oranı sadece 0,3, yani %35-40. Daha Türkiye şu ana kadar 600 milyar dolar borçlanmış. Türkiye daha 1,2 trilyon dolar daha böyle hiç şu kadar strese girmeden borçlanabilir yani. O kadar büyük ve bunu devletler böyle borçlandığında uçar. Uçar. Çünkü o para devletin içinde tekrar vergi sağlıyor. Yani şöyle düşünün. Sana para verdim yüksek enflasyonlu yerde. Sen de 5 tane 1+1 ev yaptın. Eve de devlet memurları girdi ya da çalışanlar girdi. Sana akarı olur. Yani eğer parayı çarçur etmezsen, ki devletin parası çarçur olmaz. Türkiye bir de çok fazla şey koydu şu an. Gümrük vergileri koydu. Çin'den, Rusya'dan, oradan buradan ürün alınmasını engellemek için, Vietnam'dan. Sadece Avrupa'dan ve Amerika'dan şu an ürün alınması için vergileri düşürdü ya da sıfırladı. Bu mükemmel bir şey. Yani Türkiye daha 1,5 trilyon dolar merkezi hükümet borçlanabilir. Bunu akıttığında zaten kişi başına gelirimiz şu an 20 bin dolarlara geldi. Tamam, sanal bir şekilde geldi. Parça başı kişi başına gelirimiz aynı olabilir. Ama yani şey gibi düşünün. Araba Almanya'da 5000 dolar, aynı araba Türkiye'de 20 bin dolar. Sen şimdi sonuca bakacaksın. Ben 20 bin dolarlık ek borçlanabilirim demek bu. Finansal piyasalardan bahsediyorum abi. Şimdi Türkiye parça başı olmasa bile parça başı da biraz zenginleşti %30, %40 ama finansal olarak aynı ürünlerin değerini arttırdığı için zenginleşmiş oldu. Aslında bu Türkiye'de ithalatı arttıracaktır. Ama bir yandan da üretimi de arttıracaktır. Şimdi Türkiye uçacak. Tayyip Erdoğan gidiyor ya oraya, 300 tane uçak vesaire bir sürü şey açıklayacağını söylüyor. Zaten bunun parası yurt dışından kredi olarak gelecek Türkiye'ye. Alacağını açıklamak zaten Avrupa ile Afrika arası, Arap ülkelerinin arası, Rusya arasında Türk Hava Yolları, Pegasus, Anadolu Jet, Sun Express zaten uçuyor, Condé bir sürü. Ya daha da iyi olacaktır. Türkiye şu an Orta Doğu'da ve Avrupa'da yeni bir hub seçildi. Zamanında Amerika benim gördüğüm Kore'yi, Japonya'yı, Tayland'ı, Malezya'yı seçmişlerdi. Şimdi Avrupa'da da Almanya'yı, Hollanda'yı seçmişlerdi. Şu an yeni seçilen yer Türkiye gibi duruyor. Kürtlerle birlikte, belki Araplarla birlikte. Çok büyük yatırımlar var. Yani şu an açıklanmıyorlar ama Irak'tan Türkiye'ye dev gibi otoban ve demiryolu inşaatları var. Dev gibi liman inşaatları başladı hem Adana'da hem Basra'da. Şimdi bu bilgileri herkes bilmediği için arkadaşlar biraz korkutucu gibi bir izlenimdesiniz ama Türkiye uçacak ve uçuyor.